Var mı başka birisi?
Yok, bir kişi. Bakın arabaya.
Ya görüntü tutar mısın?
Abi yok musun hala, ne anlatıyor ya?
Tamam geliyor da dur.
Hastanenin dibindeyiz.
Dur abi dur.
Ay ay kımıldatmayın.
Tamam.
Deniz abi.
Çok acil, çok acil.
Ya bu Deniz abi ya.
Kim o ya? Deniz.
Lan bizim yıkamacı Deniz abi.
Yapma. Kalkma, kalkma.
Abi kalkma abi.
Sabret abi. 3 dakika sabret.
Caner ben abi. Abi sakin.
Hiç oynatmayın.
Abi diline de bak da arada.
Abi sakin.
Abi diline bak da arada.
Ambulans geliyor. Ya kalkma.
Abi kalkma abi.
Abi yat abi yat. Yat abi.
Deniz abi kalkma abi, geliyor bak. 3 dakika sabret.
Adam şu an
Abi ağzını yiyeyim.
Hastanenin dibindeyiz.
travma geçiriyor olabilir ya.
Sabret.
Deniz abi dur kıpırdama abi. Abi ben Caner kıpırdama. Abi iyi misin? Bir ses ver. Abi. Deniz abi. Deniz abi bir ses ver abi.
Hay ben bu ambulans gibi ya.
Abi.
Abi girme arabana.
Ya ne olur kaldırmayın onu, kaldırmayın, kaldırmayın.
Dur kalkma kalkma abi. Kalkma abi.
Dur dur dur. Koluna bakayım.
Beyler. Abi dur abi dur.
Abi kalkmasın.
Kalkma kalkma.
Abi.
Kalkma kalkma.
Abi dur.
Sıcaklıktan anlamazsın.
Evet dur.
Sabret abi sabret. Tamam yok bir şey ya, burnunu bırak.
Az bekle. Burnu elleme, burnu elleme.
Bırak sen burnunu.
Burnu elleme.
Bırak burnunu. Bırak.
Dur.
Önemli değil. Düzelir onlar.
Bir şey yok Allah'a şükür var ya.
Bırak.
Sökeyim mi?
Tamam.
Dur abim, abim kıpırdama. Gözünü yiyeyim. Deniz abi ben Caner abi. Abi kıpırdama bir bekle. Ambulansı bekle abi bekle.
Arayın bir daha arayın ya.
Abi biriniz